Mert Günok riskli bir pas. Şimdi araya girme çabasındaydı. Olmadı. Atama. Pres devam ediyor. Kaleci çıktı. Boş kale. Tehlike büyüyor. Muriç yan ağlarda. Birinci dakika. Boldrin falsolu uzak bölgeye, kafayla içeriye, gol pozisyonu üstten out. Müthiş bir fırsattı. Çok yakın mesafe golü bulamadı Çaykur Rizespor. 10. dakika. Burada yerde kalan Abaziem. Elia. Elia'dan derinlemesine Edin Visca. Ceza alanında şut direkten dışarıya. İlk büyük tehlike Medipol Başakşehir adına. Edin Visca. Ceza alanında Muriç sadece. Tehlike büyüdü. Çaprazdan şut direkt dibinden. Dışarı çıktı. Uzun mesafeli Robinho'nun olduğu yere doğru Abaziem. Ceza alanı büyük hata. Büyük hata pahalıya mal olacaktı ama Gökhan. Edin Visca ceza alanı dışına doğru tekrar Visca. Ortaya dönme çabası, çizgiye indi. Döndü son anda Gökhan. Melniak ve Robinho faul. Robinho yaptı. İrfan Can derinmesine Edin Visca. Müthiş bir kurtarış. Gökhan Akan. Edin Visca. Visca geldi. Vurdu yine Gökhan. Yine Gökhan uzandı, gole izin vermedi. İrfan Can sıyrılma çabası, döndü ortaya. Uzaklaştırma çabası, gözler hakemde. Penaltı beklentileri, oyun devam etti. Bu da bir anda gözlerin Hüseyin Göçek'e döndüğü an. Abdullah hücuma çıktı. Abdullah pası ceza alanı içi. Vedat Muriç! Vedat Muriç attı. 62. dakika. Medipol Başakşehir önünde. Çaykur Rizespor golcüsüyle 1-0 önde. Vedat Muriç. Emre. Krişi. Boldrin. Faul yapan Boldrin. Kartıyla gidiyor Hüseyin Göçek. Vedat Muriç. Umar Aminu'dan önce müdahale, Emre yerde. Ceza alanı dışı. Derinlemesine pas. Karambol. Gözler hakemde. Penaltı beklentileri. Oyun devam ediyor. Hüseyin Göçek devam dedi. Pozisyonu izlemeye karar verdi. Pozisyonu izledi Hüseyin Göçek. Ve penaltı kararı verdi. İşaret geldi. Edin Visca vurdu ve 1-1 oldu. Edin Visca takımına beraberliği getirdi. Lider Medipol Başakşehir 1-1'e razı oluyor evinde.